Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben önce bugün sizlerle birlikte e, oynayacağım oyunları göstereceğim. Daha doğrusu yakında da yakında gelecek serileri de göstereceğim. Evet, şurada da beyler e, önceki videoda bahsettiğim gibi şurada yeni sandalye falan hepsini alacağım. Siz merak etmeyin. Işıklı klavye ve fareyi belki alamayabilirim. Fakat e, mouse'la, mouse'la klavye zaten çok iyi fakat hani o yani ışıklı olanı hem ayarlanıyor falan, ora öyle cool falan göründüğü için onu alacaktım. Neyse. <clears throat> Şimdi ee, ba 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 ba. Beyler, ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Evet. Dediğim gibi biraz oynayacağım oyunlardan konuşacağım. Yani neler yapacağım. Hemen şuradan metin belgesine yazalım ki unutmayalım. Bir, bir sürü şeyi metin belgesine yazdık. İlk P E S iki sıfır on beş. Bir dakika, hemen şuradan biçim yazı tipi şöyle gelsin. Hı. Ee, şöyle şöyle olsa, şöyle böyle şöyle. <laughs> Ee, şöyle iyidir. Evet. İyi, iyi, iyi. Hı hı. Tamamdır. Ee, nasıl yazılıyordu? Şöyle. Heh. Bunu, bunu oynayacağım. Ee, bunlar tabii ki de hemen gelecek yani, merak etmeyin. Yani bunlar kesin gelecek. Tabii ki de gelecek fakat e, beyler artık ses kalitesi biraz daha iyi olacak. Çünkü e, şurada bir mikrofon var. Siz görmüyorsunuz fakat bir mikrofon var. E, bu mikrofondan konuşacağım aslında da hani Snoopy e, yirmi beş liraya mı aldım? on beş liraya mı aldım ne? Aynen yirmi beş yirmi liraya aldım. Güzel mikrofon fakat e, kulaklığın mikrofonunu da takıyorum. Ya kulaklığın mikrofonundan şimdi konuşuyorum ya. Hani mesela şöyle daha iyi gelebiliyor sesim. Hani böyle yapsam elimle şeyi tutuyorum. Hani şöyle iyi olur. Fakat kulaklığı gözüme getiriyorum yani. Ö- öyle. Şey yani şöyle falan tutmam lazım. Hani böyle çok iyi. Çok fazla bağırmış gibi alıyor. Ee, asıl şu mikrofon gelsin. Şöyle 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 diye tam önümde eğiliyor falan işte. İstediğini yapabiliyorsun. Şekil verebiliyorsun. Ee, öyle hani istediğin şekli verebildiğin için şu hoya huya huya yapabiliyorum yani, istediğim gibi de sallayabiliyorum.
Woohoo! Partizane. Dıt dıt dıt. Partizane ne ya? Kendim uydurdum. Neyse. Ee, şimdi beyler, Counter Strike ile PES iki bin on beş tabii ki de olacak. Niye olmasın? Ee, güzel yani sünnet düğünüm olduğunda <laughs> e, düğünüm ol, sünnet düğünüm olmadı. Ee, eğer sünnet düğünüm olursa ve bütün paralar benim olacak. Altınlar falan sizlerle birlikte neler, neler alacağız onları bilmiyorum. Fakat e, hemen Google'dan hemen girelim. Hı. Google şöyle hemen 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 beyler. Şöyle pencere buradan heh. Beyler üşendiğim için böyle yapıyorum. Yaparım. Şimdi buraya e, kazanabileceğim miktar e, otuz beş bin yok. on beş aynen olmaz o. Beyler ah evet, bu aldığım paralar ne kadar olacak? Ee, yirmi bin olabilir. yirmi bin olabilir. Çok zor bir ihtimal değil aslında da yirmi bin yirmi bin liraya ne alabilirim? yirmi bin liraya yeni bir, aslında aynen ne alabilirim? Yeni bir sandalye değil. Sandalye alınacak. Bir mikrofon alsam bilmiyorum. Yeni ışıklı klavye alabilirim. Şöyle ışıklı klavye ye ma mouse set. Heh. Şöyle bakalım bakalım bakalım. Bunlar e, bakın şimdi burada sizlere bir şey diyeceğim. Bakın bu yüz on dokuz lira, bu otuz dokuz lira. Nasıl? Şuna bakalım. U S B yeri de var bu arada. U S B siyah, tamam. Hani bu güzel. Hayır, daha sonra diyelim. Ee, aslında ben bunu alsam iyi olabilir aslında ama e, kredi kart ile ilgili yani bir alakam yok. Aslında ben bunu alabilirim. Güzel bir klavye. Güzelmiş klavye ya. Aynen. Bayağı güzel gibi. Şimdi bir de e, şuradan. Ha, set ama bu bu tekmiş. Pardon pardon o zaman. Fakat şöyle hemen. Heh. Şuradan bakın. Çok güzel. Yakıyor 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 abi. Çok güzel ya. Yakıyor bu. Ben bir de yüzde on yedi indirim varmış. Ne diyor? Ya daha sonra.
Bunlar varmış. Çok güzel ya. Çok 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 güzel. Aşırı güzel yani, böyle hayal edemezsiniz. Ya tabii YouTuber'ları dememek lazım bunu. Hani diyelim, bir dakika. Hesap makinesi. Şuradan hesap makinesine girelim. yirmi binse yirmi bin tam yüz doksan dört lira gidecek. yüz doksan dört liraydı. Pardon pardon pardon. Ee, nerede silme ya? Heh, böyle. Eksi yüz doksan, ya direkt iki yüz eşittir on dokuz bin sekiz yüz altı. Hadi bir, evet, bu on dokuz bin liraya on bin de çıksın. Pardon pardon pardon. Acı acı acı. on dokuz bin sekiz yüz altı. on dokuz bin sekiz yüz altı. Ağzına tüküreyim. Oh. Ar abi ödüm bokuma karıştı. Bu ne lan? Oh, galiba torpil patlattılar. Ulan o ödüm bokuma karıştı. Kar hopladım ya. Neyse. Ee, şöyle eksi bir de on bin desek eşittir dokuz bin sekiz yüz altı. Ah. dokuz bin, dokuz binin e, dört yüzü, pardon, dört yüz bir tanesi. Evet, yine yanlış yazdım ya. doksan sekiz sıfır altı. Şöyle doksan sekiz sıfır altı. Tamam. Eksi dört yüz. Yani şey e, dört yüz altı. Evet, tamam. dört yüz altı liramız kaldı. Ee, yeni bir mikrofon işte dört yüz lira tutuyorsa, e, ışıklı klavye, kasa, tamam. Yeni bir ekran abi. Yeni ekran iki bin. Evet, yine doksan dört sıfır altı eksi yeni bir iki bin eksilirsek kalır yedi, kal, kalır yedi bin. Aa, kamera, kamera iki, kameraya iki bin yok, bin, bin lira verelim. bin. Abi ben niye yanlış yazıyorum? yetmiş dört sıfır altı, yetmiş dört sıfır altı eksi Beyler bir dakika. <laughs> Yaz, yazıyla yazamıyorum. Bak direkt alta alıyor beni. Böyle direkt üstte home n bir altı yedi yukarı. Neyse. <laughs> Örüntü gibi oldu. Ee, sonra nam nam nam. Beyler hemen ikinci partta geliyoruz. İkinci part olacak ve bir iki.